Görmüyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar bu sene bir de şunu unutmayın canlarım. Mesela puan hesaplıyorsunuz ya başka sitelerden. Hesapladığınız puanlar geçerli değil bir tanelerim. Bu senenin sınav puanı daha farklı hesaplanıyor. Çünkü katsayıları daha farklı. Şimdi size bir şarkı daha demiş. Canım Sedefciğim bir tanem söyle. Hadi başlıyorum. Hazır mıyız? Hazırız artık zaten saat on bir, hazır mıyız diye sormayacağım. <laughs> Hadi bakalım. Yorumları kapatıyorum canlarım. Evet, puanlar hangi yıla gelir demişsiniz. Puanların ben geçen yıllara benzeyeceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar puanınızı hesaplarken az önce söyledim. Var. Belli bir yüzdesi kadar D G S kontenjanı açabilir. Hocam kaç saat çalışmalı? Saat değil, verim önemli, konu önemli. Başka, hocam D G S ne zaman açıklanır sizce? Az önce söylemiştim. Bu yayını kaydederim büyük ihtimalle az olduğu için. O yüzden şöyle söyleyelim. Ben yedi Eylül'e kadar açıklanacağını kalbimden istiyorum. Açıklanmazsa yapacak bir şey yok. Ama umarım açıklanır. Hocam soru bazlı